Zihninde onunla kaç kere tartıştın? Her seferinde keşke şunu söyleseydim dedin mi? Zihnindeki bu kavga aslında hiç de onunla ilgili olmayabilir. Bir psikologdan duymanı istediğim bazı şeyler var. O seni kırdı, sustun. Bir şey söyledi, içine attın. Cevap vermedin çünkü büyütmeyeyim dedin. Ama o konuşma kafandan hiç çıkmadı. Gece yatağa yattığında kafanda tekrar ettin. Duşta, yürürken defalarca aynı sahneyi oynattın. Bu zihinsel rövanş içinde kalmış bir duyulma ihtiyacı. Çünkü seni ciddiye almadıklarında, sözünü kestiklerinde, sen kendini bastırdığında zihin devreye girer ve der ki, madem dışarıda sesimi duymadılar ben de içeride konuşurum. Sen kavga etmek istemiyorsun. Sadece beni anla demek istiyorsun. Bu gece o sahne tekrar başladığında kendine sadece şunu sor. Ben aslında tek cümleyle karşı tarafa ne demek istiyorum da diyemiyorum. Çünkü sorun o kişi değil, sorun senin duyulmayan o parçan. Ve bil ki sesin yalnızca kafanda yankılanıyorsa iyileşemez.